Ya çok güldüğüm bir video gördüm. Ama adam içki içmiş. E, polisler de şey ölçecek, alkol metre mi diyorlar. Fakat adama çok su içiriyorlar. <chuckles> Hani alkol çıkmasın diye mi ben hiç anlamadım fakat çok güldüm.
Ya abim sen ne çekip duruyorsun? Şu. Oğlum şiştim la.
Ben size bir hafta.
Ağzınızı yıkar mısın? Yani çok içmeniz bir şey değiştirmez.
He?
Ağzını yıkayacaksın, çalkalayacaksın.
Ağzını
Bu ağzında, ağzında alkol kalmasın.
Ağzını yıka, bir yudum al, üfle.
Ciğerden bakıyor.
gargara yapıyor diyen adam normal bir şekilde buraya doğru bakın.
Ben sana konuşacağına üfle. Suyu içtikten sonra üfle hemen.
Ben dur diyene kadar normal bir şekilde sürekli üflüyor.
Ağzıma alayım.
Evet.
Ya ağzına.
Suyu içtikten sonra.
Üfleyin. Devam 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 devam. Bitmedi. Tam bitirin, ben dur diyene kadar.
Ya bitirme. O ses kesilene kadar iç.
E ben dur diyene kadar.
Suyu iç ondan sonra. Suyu iç.
Derin bir nefes alın.
Su iç, su iç.
Faydası var mı bunun?
Süresi geçecek tabii. Süresi olmaz.
Abi iki bira içtim, bir bardak vodka içtim. Benim daha benim yorma daha.
Evet, istiyor musun? Tamam, gelin böyle.
Alkol metre ne derse o. Gel üfle bakalım.
Tamam. Derin bir nefes al.
Ses kesilene kadar üfle.
Devam, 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 devam. Tamamdır. sıfır doksan.
Kaç?
Yasal sınırının üzerinde sıfır doksan.
Ne kadar yüksek?
kırk gram.
Kaç olması lazımdı? Ee, bir kapı yuttuk o zaman.
Üfler misin yani? Üfler mi?
Ehliyetiniz altı ay bizde.
Altı ay. Abi belladın ya, ne ettin ya?
Vallahi yapacak bir şey yok.
Aa, ne
Cezası?
Cezası dokuz bin iki yüz altmış yedi lira.
On bin lira ceza, altı. Abi sen ne çekip duruyorsun kurban olduğum?
Ver kalemi ver.
Altı ay ehliyet gitti, on bin de yazmışlar.
Ya çok iyi değil mi arkadaşlar? Çok güldüm. Su içince ne oluyor ki? En fazla toksinleri atarsın, alkolü ama onun için de hani çiş yapman gerekmez mi? Ne bileyim ben alkol aldığım zaman özellikle sıcaksa çok su içmeye dikkat ederim ki hani sırf böyle alkol karaciğere zarar vermesin diye ama ne bileyim ben bunu anlamadım, polisler ne yapmaya çalışmış. <chuckles>